Arkadaşlar, alçak geçiren filtrelere devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde kernel kavramı ve kernel kavramı kullanılarak resim üzerindeki belli sayıda pikselin ortalaması alınıp bir alçak geçiren filtre nasıl elde edilir onu görmüştük. Şimdi OpenCV biraz daha hani işlemlerin pratikleştirilmesine esas aldığı için bu tarz filtrelere, alçak geçiren filtreler için arkadaşlar özel metotlar geliştirmiş. Bunlardan ilki blur metodu. Blur metodu yani tek tek kernel oluşturmanıza gerek yok arkadaşlar. Blur metoduna resmi giriyoruz, kernel boyutunu giriyoruz ve bize o kernel boyutuyla uyumlu alçak geçiren filtrenin sonucunu döndürüyor. Blur işlemini gerçekleştiriyor. Sözlüğümüz dizimi oldukça sade. Ek şu parametrelerde konabilir istenilirse bu filtreyi. Scriptimize bakarsak arkadaşlar OpenCV, NumPy ve Matplotlib kütüphanelerini standart olarak çağırıyoruz. Resmimizi okuyoruz. Daha sonra CV blur metodumuzu uyguluyoruz. İlk argüman kaynak resim, ikinci argüman kernel boyutu. Daha sonra subplot komutlarıyla arkadaşlar orijinal resmimizi ve kernel boyutunda yaptırılmış blur metodunun sonucunu gösteriyoruz kullanıcıya. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orijinal resim ilk satır kolonda, blurlu 5x5 blurlu resim ikinci satırlı kolonda. Zoom çekerek kontrollerimizi yapalım. Mesela şurada alıp bakalım nasıl gelmiş yaklaşık. Aradaki fark görülüyor. Burada sizden çalışmanızı istediğim şey şuradaki arkadaşlar kernel boyutlarını değiştirin, tamam mı? Ve subplot boyutlarını da değiştirerek 3'lü, 4'lü, 5'li örnekleri aynı resme yazdırmaya çalışın. Bunun üzerinde çalışmanızı istiyorum.